Evet arkadaşlar, bugün Petpod açılımı yapacağız. Petpod açılımı yapıyoruz yani. Takipçilerim benim başımda. <laughs> Belli değil tabii kim oldukları da. Neyse. Bugün bunun beşlisini açıyoruz. Bir dakika. Bir açıklayayım bunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Kuru kuru. Canlı acaba yayın yani videoyu çekildim farkında mı? 5 tane aldık. Evet. Hemen açıyoruz. Çünkü neden olmasın? Bakalım şeyden ne çıkıyor. Petpod açıyoruz. Kuru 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 kuru. İnşallah. Neyse, tavşan çıkar. Bir tane tavşan var ya. Bayrak sallayan. Kuru kuru yaptığımız için olmadı. Tabii XD Plus'ım olduğu için böyle hemen geçiyorum. Bismillah ya. Çıkmayacaktım arkadaşlar. Çıksa zaten şaşarım. Polis arkadaşlar, ben size ID'mi vereyim. Bildiğiniz yani. Siz benim yanıma ışınlanın, arkadaş olarak davet edin beni. Ben size bunları bedava vereceğim Allah aşkına ya. Allah Allah, çok çıkıyor artık. Polis köpeği kimizde arkadaşlar? 1000 tane polis köpeği kampanyamız var. Polis köpeği kampanyamız var. 3 tane ya da 2 tane polis köpeği vereceğim gelene. Şunların şu an iki ayaklı süslü fare dostu değil de şu anda gördüklerinizin hepsi satılık. ID'mi de vereceğim az sonra. Lütfen gelin yardım edin. Bu kadar pet ben ne yapayım? Götüme mi sokayım Allah aşkına? Yardım edin lütfen. Evet, bundan ne çıkıyor? Adamlara ikinciden şey çıkıyor. Bize niye çıkmıyor ya? Dur. Kabul et. Ha. Bir dakika. Arkadaşlar, polis köpeği kampanyamız başlamıştır. Ben şimdi bu kıza iki tane. Buradan istediğinizi söyleyebilirsiniz. Kıza iki tane şey vereceğim. Vay, tebrikler, kazandın. Kampanya var. Yaygın istiyorum. Yaygın. Yaygın dedim aşkım bak. Kazıklamış oluyorum seni. Yaygın dedim, yaygın. Bak çok tavuğum var benim. Tavuk istemiyorum. Bak yaygın dedim. Bu sıra dışı. İtfaiyeci polis köpeği de koyayım bari. Yani ne yapayım? Kız yaygın bak. Yaygın canım benim. Yaygın. Bu sıra dışı. Yaygın. Yaygın. Evet. Heh, aferin.
Evet, bu arkadaşımız kazandığı için bunları veriyoruz. Ve o bana, ben de 2000 milyar 2500 6700 olan şey veriyor tabii ki de. Sultan Papağanı. Kim? Kim bu? Cidden kim? Really, I don't care. I don't care up. Bir sadık dostum var. Bir sadık dostum var, tamam. Ne? Yaygın. Ha tamam. Ne istiyorsan verelim. Bu arada ID'm ve adım bu. Ha, isteyenler bakabilir, bakın. Yani arkadaşlık neyse. <laughs> Görmediniz. Al sana da verelim madem yanıma geldin. Kampanyamız yani isteyene vereceğiz bu videonun yorumlarından. 3 tane vermen gerek yoktu aslında. Yani. Neyse sana da verelim. Sen de oradan bakma. Kabul et. Kabul et. Bekliyoruz, tamam, sabırlık. Bugün kanalım için bir video çekiyorum. Çekiyoruz yani. Videoya çıktın, haberin olsun ha. <clears throat> Şaşkınlık işareti yapacağım o kadar eminim ki. Aa, yapmadı. Samkuge 207. Herhalde Çinli bir kardeşimiz. Neyse, Kore mi Çinli? Ben kabul edeceğim herhalde ya. Tabede. Arkadaşımız diyor yok oldu sanırım. Bak sen de geldin ama yok, bu zengin. Bu zengin. Kabul etmez bence. Evet arkadaşlar, kim ister bedava yaygına? Yani video kaç saniye oldu acaba? Neyse. Evet arkadaşlar, bak senin de gözün kaldı ama bu da zengin. Yok. Neyse arkadaşlar, ben de şu ayıcımı çıkartayım. Daha güzel. Çok tatlı. İlk ayıcık sezon geri getirildi ama bu ayıcıklar geri gelmedi. Bekliyordum yani. Bak sen de gel. Bak şimdi ben sana polis köpeği veriyorum. Bak polis köpeklerimiz bitmek üzere bu arada. Ben sana yaralı kedi veriyorum. Sen bana yaygın. Yaygın veriyorsun. Yaygın. Yaygın. Tamam.
Al efsanevi. Götüne sokarım. Ay pardon arkadaşlar. Al. Oldu mu? Şimdi bunu gıcıklık yapmak geliyor da yapmayayım ben buna gıcıklık falan. Son kanalım linç yer. Çok istiyorum. Neyse. Böyle. Hadi okey bir anlaşma. Ha. O zaman ben sana bir de şey vereyim. Bakımlı köpek. Ve yaralı kedi. Yaralı kedi. Ha. İşte arkadaşlar ID'mi gördünüz ve adımı. Ben bu videoyu çektikten sonra büyük ihtimal aktif olurum. Yani isterseniz benim arkadaşım olup size polis köpeklerden bir iki tane verebilirim. Bir tane veririm büyük ihtimal çünkü öbür takip 200 falan takipçim var. 200'e bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. 200 kişiden 7'si şanslı olacak. Gayet okey bir anlaşma bence. Ama eğer kalmazsa ve bir kişi daha arkadaşım olursa eşek de verebilirim. Eşek de verebilirim. Hiç önemli değil benim için eşek. Bu 5 tane petpod bize az geldi belli. Ben sonra para bug'ını kullanarak paramı arttırırım. Hiç sıkıntı değil. Bundan tek alıyoruz. Hip hopçu tavşanın çıkmasını hip hopçu. Hip hopçu değil lan. Şey. Amigo tavşan. Bunun çıkmasını yeğlerim tabii ben. Bu arada eğer ondan da 3 tane çıkarsa Amigo tavşandan size dağıtacağım. Eğer çıkarsa bu petlerden Amigo tavşan size dağıtacağım. Ama sanırım çıkmayacak. <laughs> Çıkacak mı bakıyoruz Amigo tavşan. Amigo tavşan. Kim isterse veririm artık. Çok var. <laughs> Bu sırf meslekler pet podunu açmakla geçecek bu video. Sırf. Ne çıktı? Bir dakika. Yaygınlardan mı çıktı? Bir dakika. Yarış tavşanı. Gerçekten. Bunu mu bekledim ben zaten? Bakalım ne çıkıyor? Oh my god. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? İsteyen polis gibi 1000 tane vereceğim arkadaşlar. Şaka şaka, o kadar şeyim yok polis köpeğim ama. Vereceğim cidden. Yaygına ya da istediğiniz bir pete vereceğim. İstediğiniz peti verebilirsiniz. Vereceğim çünkü.
Bunu da vereceğim. Bunu da sevmiyorum. Başka Petpod kalmış mı? Hayır. Tekrar alıyoruz arkadaşlar. Para hilesini kullanırız. Para var bizde. Money, money, green, green, money, so I need, need. Neyse arkadaşlar. Acaba ben de öbür YouTuber'lar gibi olabileceğim mi? Soru işareti. Yıkılırdı. Aşkımız yıkılırdı. Aklıma bir video geldi. Aga lan. Keşke ben de olabilsem kreatör. Kreatör opsiyonel. Kreatör olamamış YouTuber yine. Benden çok abonesi var. Oo, bayağı abonesi var. Çok demeyelim. Olamamış kreatör sanırım oldu şimdi. Keşke ben de. En büyük hayalim polis köpeği olmak değil. Kreatör olmak. Kreatör. Aşkımız yıkılırdı. Ama sanırım bu 5 yıl sonra falan. Yani yaşımdan şu an... Aa! Aa! Oh my god, my Sheila. My Sheila. Tamam. Vereceğim arkadaşlar demek istedim. Bedava pet işte. Nesine gülüyordunuz Allah Allah. Oh my god, my Sheila. Oh my god. My Sheila. Oh my god, my Sheila. My Sheila. My Sheila. Şunları da vereceğim. Öleceğim ben yakında. 1 trilyon paramdan nasıl düşürdüm arkadaşlar? Sıfıra. Gerçi sıfıra düşürsem de hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Çünkü para bug'ı var. Money, money, green, green. Benim videonun sonunda bence göstermeme gerek yok. Para bug'ı diye bir video çektim. Gerçek. Bundan sonraki videomda göreceksiniz paramı %100 gerçek olduğunda. Bu petleri Allah aşkına birisine... Kaç tane polis köpeğim var lütfen bakmak istiyorum. Lütfen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane kişi aramızdan şanslı kişi oldu. Şaka şaka, bunları da vereceğim daha. Tekrar alıyoruz arkadaşlar. Sırf Petpod almakla geçecek bu arada bu video. Bu son Petpod'umuz bu arada. Haberiniz olsun. Başka Petpod almayacağım. Paramın ölçü şeklini görüyorsunuz zaten şu anda. Fakir kalmak istemiyorum. <clears throat> Elmas açısından da.
Gerçi bin elmasım var ama. Bu arada size bir soru sormak istiyorum. Yeni gelecek güncellemede hangi takımı tutmak istiyorsunuz? Leaf mi? Şimşek mi? Ateş mi? Şimşek mi? Fire mı? Şimşeğin İngilizce ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> İngilizcem %0'dır. Neyse. Benimki Leaf. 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 Yıkandığımız lif değil. Leaf. Yaprak. Ulan. Hiç anlamışsınızdır. Çok kötü espriydi bu arada. Neyse. Yorumların altına yazın. Herkes neden şimşek diyor. Şimşek mavi olan var ya. Ama benimki Leaf. Leaf. Bu arada hiçbir pet ayrı olmayacak. Yani bir takımı seçtiğinizde öbür takımı her şeyini görebileceksiniz, alabileceksiniz ama benimki Leaf. Leaf. Boş verin ya. Hiç anladınız siz. Bu arada hiç amigo tavşan çıkmadı, açtım ya. <gasps> Polis köpeği sansür sansür sansürümüz olmadığı için sansür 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 ya. Allah'ım. Başlayacağım polis köpeğinize. Elmasımız ölüyor arkadaşlar. Normal midir? Bak senden umut bekliyorum. Beklemez olaymışım. Arkadaşlar. Arbuz arbuz привет. Давай давай привет. Как дела? Rusçana Rusçam bok gibi. Kaç kişi aramızdan şanslı bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Çık. 18, 19, 20, 21 kişi aramızdan şanslı kişi olacak. Yani bu beni arkadaş eden herkese 1-2 tane pet, o meslek dost yuvasına istediği peti vereceğim. Dost yuvası veremem. Anladınız işte ya, değil mi? İnşallah anlamışsınızdır. Neyse. Neydi lan orada? Ha. Evet arkadaşlar, bu kadardı videomuz. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone sayımın artık artmasını ve kreatör olmanı istiyorum. Şunu tamir edeyim, para geliyor. Arkadaşlar bu arada fakir olduk. Ben işte size ben yani sonra o videomdan bakarsınız inşallah para bakını ya. Gireceğim. Bu arada bundan bir kere bana 6 elmas çıktı, haberiniz olsun. Neyse. Bu arada bakalım. Hadi. Şans kişilerden bilir. Okey. Vallahi. <laughs> Tamam, okey misin bak.
İki tane sıra dışı nadir yapıyor. Kazıkladım mı lan ben çocuğu? Ay çok özür dilerim kazıkladıysam. Kazıkladım mı ben bunu? Kral kazıklamadım. Kral kazıklamadım. İnşallah kazıklamamışsındır. Neyse. Şu evimde bitirelim videoyu. Şu neden olmasın. Ama bir sürü video bu evde bitirdiğim için bu sefer şu evde bitireceğim. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. İyi seyretmişsinizdir. Kaydedin. Daha uzun olmaz. Çünkü Petpod açtık sadece. Bay bay. Bay bay. <laughs>